Arkadaşlar selamünaleyküm. Hepinize iyi günler diliyorum. Kur'an hakkındaki iddialardan konuşuyorduk. Bugün Muhammed Suresi 7. ayet hakkında konuşacağız inşallah. Muhammed Suresi 7. ayet okuyalım. Ey iman edenler! Allah'a yardım ederseniz o da size yardım eder ve ayaklarınızı sağlam bastırır. Arkadaşlar iddia şu. Hem Allah Kur'an-ı Kerim'in çeşitli yerlerinde insanların kendisine muhtaç olduğunu, Allah'ın ise hiçbir şeye muhtaç olmadığını belirtiyor. Hem de burada Allah'a yardım edin diyor. O zaman Allah yardıma muhtaç mıdır? Haşa, bunu diyorlar arkadaşlar. Ve çelişki olduğunu iddia ediyorlar. Şimdi öyle midir değil midir? Gelin bakalım beraber. Arkadaşlar, mecazi ifadeler gerek edebi metinlerde gerek günlük hayatta hepimizin kullandığı şeylerdir. Şimdi örnek verelim. Filistin'de kardeşlerimize zulmediliyor. Herkes bunu görüyor. Şimdi ben desem ki, ey Müslüman kardeşlerim, Filistin'deki yapılan zulmü durdurmak için lütfen işte şu hesaba para gönderelim, o hesapta para toplayalım, o kardeşlerimize para gönderelim, yiyecek içecek gönderelim desem. Siz de haydi bu kardeşimize yardım edin diye beraber örgütleşseniz, birbirinize destek olsanız, birbirinizi teşvik etseniz, şu kardeşimize yardım edelim de onun topladığı paralarla Filistinli kardeşlerimize yardım edelim deseniz, siz bana mı yardım etmiş oluyorsunuz yoksa davama mı? Elbette ki davama arkadaşlar. Sizin şahsi olarak benim şahsıma bir yardımınız yok. Benim şahsıma dokunan hiçbir şeyiniz yok. Siz benim davama yardım etmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla bu kardeşinize yardım edin denildiğinde benim şahsıma değil, davama yardım ediyorsunuz. Bu ise tamamen mecazi bir ifadedir. Biz bunu her yerde kullanırız. Bir başka örnek verelim. Mesela desem ki ben, Ahmet benim sağ kolumdur. Ona yapılan iyilik bana yapılmıştır. Ona yapılan kötülük bana yapılmıştır desem. Şimdi siz de Ahmet'e bir kötülük yaparsanız kime kötülük yapmış oluyorsunuz? Bana. Bana kötülük yapmış oluyorsunuz. Bunu tersine çevirelim. Ayette şunu diyor bir kere. Şu ayeti göstereyim önce. Nisa suresi 80. ayet arkadaşlar. Resulullah'a itaat eden Allah'a itaat etmiş olur. Yüz çevirenlere gelince seni onlara bekçi olarak göndermedik. Yani Resulullah'a itaat eden Allah'a itaat ediyor. O zaman Allah'a itaat etmek istiyorsanız Resulullah'a itaat etmek zorundasınız.
Şimdi arkadaşlar mantık şu yani. Allah'a yardım edin. Allah'a yardım etmek istiyorsanız Resulullah'a yardım edeceksiniz. Çünkü ne dedik? Bu benim sağ kolumdur. Bana yardım etmek istiyorsanız, bana iyilik yapmak istiyorsanız sağ koluma da iyilik yapacaksınız. Bu mana çıkar. Yani bu mecazi bir ifadedir. Şimdi gelelim bunu daha da açalım arkadaşlar. Her zaman üzerine basa basa konuştuğumuz bir konu var. O da Allah'ın emirlerinin iki çeşit olduğu. Allah'ın emirlerinin iki çeşit olduğu arkadaşlar. Neydi onlar? Tekvini emirler ve teklifi emirler. Tekvini emirleri arkadaşlar oluşumsal, fizik kanunları olarak. Bunlar %100 oluyordu, kesindi. Allah bunun böyle olmasını isterdi ve aksi olamazdı. Ne demiştik örnek olarak? Yerçekimi kanunu. Herkes bu kanuna uymak zorundadır. Aksi bu durum söz konusu değildir. Yerçekimi kanunu herkes için geçerlidir. Tabi istisnası varsa onu Allah bilir. Her insanın anne babadan dünyaya gelmesi. Bu bir tekvini emirdir. Fiziki bir emirdir. Herkes buna uymak zorundadır. Bakın annesi babası insan var mı? Mucizeler hariç, Hz. İsa ve Hz. Adem hariç yok. Bu şekilde arkadaşlar. Buna tekvini emir diyorduk. Bir de teklifi emir vardı. O neydi? Yani dini olarak, Allah'ın dini olarak emirleri. Bunlar Allah'ın emri olmak bakımından zorunluluk arz etse de buna uyulmayabilirdi. Bir insan kafir olabilirdi. Bir insan günahkar olabilirdi, isyankar olabilirdi. Çünkü Allah burada emretmiş ama zorunlu kılmamış. İster uyarsınız, ister uymazsınız. Bu bize kalmış. Hür irade vermiş. Dolayısıyla arkadaşlar bu ayeti de böyle anlamak lazım. Yani teklifi emir olarak anlamak lazım. Tekvini değil. Tekvini olsaydı, yani oluşumsal bir emir olsaydı o zaman zaten Allah'ın hiçbir şeye yardıma ihtiyacı yoktur. Çünkü Allah ol derdi, o da oluverirdi. Ama Allah bize emrediyor. Müslüman olacaksınız diyor. Benden başkasına tapmayacaksınız diyor. Yeryüzünde adaletli olacaksınız diyor. Bunların hepsini ama dini olarak emrediyor. Yani bunun muhatapları ister yapar, ister yapmaz. Hal böyle olunca arkadaşlar ayeti şöyle anlamak lazım. Allah'a yardım edin derken Allah'ın emirlerinin yeryüzünde uyulmasına yardım edin. Çünkü dini olarak emretmiştir. O dini emirlerin uyulmasına, insanlar tarafından benimsenmesine yardım edin demek olur. Haşa Allah yardıma muhtaç değildir. Yani meseleyi dini emir olarak, tekvini değil, teklifi emir olarak ele almak lazım. Şimdi bunu farklı şekilde yorumlamışlar alimlerimiz.
Allah'a yardım edin kelimesini, emrini birinci olarak din diye almışlar. Allah'ın dinine yardım edin. Çünkü Allah emretmiştir. Dini olarak emretmiştir. Siz de ey Müslümanlar dine hizmet ederek Allah'ın dininin yeryüzünde yayılmasına, insanların Allah'ın dinine kavuşmasına yardım edin. Dolayısıyla ne olur? Dine yardım ederseniz Allah da size yardım etmiş olur. Ve siz aynı zamanda Allah'ın davasına yardım etmiş olursunuz. Ne demiştik? Bu mecazi bir ifadeydi. Yani Allah'ın davası demekti. Allah'ın davasına yardım edin manasına gelir. İkinci olarak burada Allah'a yardım edin demek, müminlere yardım edin demek olur. Müslümanlara yardım edin, onların sıkıntılarını giderin demek olur. Üçüncü olarak ise arkadaşlar zaten bu ayetin öncesi savaşla ilgili ayettir. Savaşarak, cihad ederek hakkın batıla galip gelmesine, İslam'ın diğer dinlere galip gelmesine yardım edin demek olur. Burada da bir teşvik vardır aslında. Şimdi şeytana yardım edin denilseydi ne demek olacaktı? Şeytanın davasına yardım edin. Batıl davaya yardım edin olacaktı. Birebir kimse gidip şeytanla münasebet kurmayacak zaten. Öyle bir şey yok. Ama şeytanın davasına yardım edilecekti. Aynı şekilde Allah'ın davasına yardım edin demek, Allah'ın dinine, onun Allah'a yardım edin demek, Allah'ın davasına, dinine yardım edin demek olur. Müslümanlara yardım edin demek olur. Hakkın galip gelip batılın mağlup olmasına yardım edin demek olur. Bu şekilde arkadaşlar. Demiştik ki kim peygambere itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. O zaman Allah'a yardım edin demek, Allah'ın peygamberine yardım edin demek aynı zamanda. Peygamberine ve peygamberin getirdiği dine yardım edin. Yine hep aynı yere çıkıyor arkadaşlar. Ve bu ayetten çıkaracağımız derslere gelince, bu dünya bir imtihan dünyası olduğu için arkadaşlar, Allah'ın yardımını isteyen kişi, yani kul, kendi üzerine düşen görevi yapacak. Amelini, çabasını yerine getirecek ve fiili bir şekilde çabalayacak. Bunun ardından sözlü duasını da yapacak. Ve bunun karşılığında işte Allah'ın yardımına o zaman kavuşacak. Hadiste de buyurulduğu gibi arkadaşlar, kulum bana yürüyerek gelirse ben ona koşarak giderim. Kulum bana yürüyerek gelirse ben ona koşarak giderim. Şimdi bir takım insanlar diyecek ki Allah koşuyormuş bakın diyecekler. Tabii ki öyle değil arkadaşlar. Bu da mecazi ifade. Bakın mecazi ifade her yerde var. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'de de olması çok normaldir. Allah'ın muhtaç olmadığı herkes tarafından bilinen bir gerçek. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.